Merhabalar sevgili oğlaklar. Efendim, Temmuz ayını konuşuyoruz. iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayı, e, yıl başında anlatmıştım. Haziran Temmuz çok kalabalık, özellikle Haziran ortasından sonra dedim ve de Allah'ım ya Rabbim nelere uğrayacağız, daha neler olacak gerçekten de bilmiyoruz. Ama şimdi size bir şey söyleyeyim mi? yedi Temmuz'da Uranüs İkizler Burcu'nda seyrine başlıyor. dört Temmuz'da aslında Venüs de İkizler'de. Şimdi İkizler'de bir hareket var. İş, sağlık, arkadaş grubunda böyle bir star gibi parlıyorsunuz. Sevgili oğlaklar, hani diyorsunuz ki çok çektik ama ne yapalım Yasemin abla? İşte yani şey yapalım mı? Artık gülmeyelim mi? Vallahi gülün, gülün ama, e, şimdi burada fazlaca da retro var. E, şöyle, e, Satürn retrosu var, Neptün retrosu var. E, efendim, e, Merkür retrosu var. Şimdi burada nasıl biliyor musunuz? Sanki böyle bir yıldızlaşma söz konusu. Yeni işler, yeni diyet, yeni spor, yeni spor alanları, sporda çok fazla başarı, diyetle ilgili konularda çok başarı. Hani, e, e, bir diyet yaptınız, belki çok fazla kilo verdiniz diyelim mesela. Bunları anlatarak da çok fazla popüler olabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaş grubunuzda sağlıkla ilgili, e, son derece parlama durumu. Şimdi size ayrıca bu süreçte, e, e, diyet, spor bir motivasyon da sağlar. E, kendinize bakın lütfen. beş Temmuz'da Neptün retro yapıyor, Satürn de geri gidiyor. Dördüncü ev ve aile evinde. Dördüncü ev, aile, yuva, ev. Ee, yani aileyle ilgili bazı sorumluluklar. Şimdi bu, e, oğlaklar çok, çok, e, ciddi, çalışkan, ailesine bağlı, güzel insanlar yani. Şimdi burada biraz, e, yorgunluk olabilir. Şimdi efendim Uranüs'te iş evinizde sürpriz gelişmeler olabilir işlerle ilgili. Yepyeni bir iş, yepyeni bir kulvar. Yeni. Belki yaptığınız iş aynı iş ama işte yani ben bankada burada memurdum ama başka bir bankada yine memur. Böyle bir durum. Böyle bir sürpriz gelişmeler yaşanabilir. on Temmuz'da sizin burcunuzda bir dolunay oluyor. Süreç tamamlanmış oluyor. Şimdi bu dolunay üçgen bir açı alıyor. İş konularında şanslar, yükselme.
on üç Temmuz'da da değerli dostlarım Satürn geriliyor. Ali Bey'i unutmadım. Şimdi efendim Satürn geriliyor. Aileyle ilgili bazı e, e, eskiden gelen konular, konuşmalar, eski mevzular, maddiyatla ilgili mevzular da olabilir, malla ilgili mevzular da olabilir. Mal derken nereden mal olsun, o olsun, bu de, bunu demeyin sakın. Yani şimdi her şey bir maldır. Bir sandalye bile bir maldır. Bu, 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 yani ne bileyim. Bu yüzden e, e, geriden geliyor. Sen aldın ben aldım davası. Böyle bir konular olabilir. Böyle bir hikayeniz varsa. Satürn gerilerken bir de bir şeye daha dikkat edelim. Yaptığımız bir yanlış varsa. Değerli dostlarım, bu yanlıştan dönmekte fayda var. Çünkü Satürn'ün karma mevsimi şu mevsim. Şimdi o tekrar balığa doğru seyrinde. Balığa doğru seyrindeyken e, burada düzeltmemiz gereken şeyler varsa bunları düzeltelim. Tekrar Koç'a geldiğinde artık onun ödülleriyle karşılaşalım, cezalarıyla değil. Olur mu? Şimdi efendim burada e, on yedi Temmuz Merkür Retrosu Aslan'da. Finans evinizde. Bu Merkür Retrosu üç hafta sürer esasen. Şimdi bu üç hafta sürmüyor. üç haftayı geçiyor. Ağustos ayının son haftasına kadar da etkileri devam ediyor. üç haftada retro bitiyor ama etkileri devam ediyor. Şimdi bu yüzden şöyle bir şey var. Bu bir de tehlikeli de bir yerde. Yani sekizinci e, e, evin konuları gündemde olacak. Eşten gelen e, konular, eşten gelen miras, aileden gelen miras, miras konuları, mal mülk konuları, ödemeler, faturalar, vergiler, e, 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 hani öldüm tekrar doğdum evi. E, e, güzel şeylere açın gözünüzü, yatırım konularını çok iyi düşünün. Varsa maddi imkanınız, aileden gelen, eşten gelen e, e, maddi imkanları güzel yatırımlarla, güzel e, yerlere yatırırsak gerçekten de e, çok e, kazançlı çıkarsınız. Ama şimdi Merkür Retrosu varken hiçbir şeye yepyeni başlamıyoruz. Yeniden başladığımız her şey Merkür Retrosu'na er ya da geç efendim hüsranla bitiyor. Bunu deneyen birisi olarak size söylüyorum. Peki efendim, şimdi ne yapıyoruz? Retronun bitmesini bekliyoruz. Hatta etkilerinin de bitmesini bekliyoruz. O yüzden e, şimdi bu retro Aslan Burcu'nda yeni bir ayımız var. Yeni ay, o da Aslan Burcu'nda. yirmi dört Temmuz'da.
Bazı maddi sıkıntılar yaşanabilir. Bazı sıkıntılar olsa da şimdi bu yeni ay bazı sıkıntılara e, ışık tutsa da e, Neptün'den ve Satürn'den çok olumlu etkiler, etkiler alıyor. Şimdi bu yeni ay, aslında bunun videosunu yapacağım ben. Niye biliyor musunuz? Şimdi bu e, e, hem iyi şeylerin habercisi olacak, hem olumsuz şeylerin de habercisi değil de olumsuz yöne itecek insanları. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Stresten uzak durmanız gerekiyor. Sağlığınıza, diyetinize dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, aileden gelen, aile içi, kendi evinizde gelen de bir stres yaşanabilir. Bir stres olabilir. Çoluk, çocuk, torun, tosun, işte anne, baba, yaşınıza göre, hikayenize göre bütün bunlar önemli. Bunlardan dolayı bir şeye girmezseniz, bir strese girmezseniz, sakin davranırsanız, retrolarında bir yerde durağan haline, yani retro dediğimizi de aslında e, bir gün size anlatmak istiyorum retroyu. E, şimdi Temmuz ayı sıcak bir ay. Bütün dünya için sıcak. Gördüğünüz gibi bakın ne kadar retro var. Eskiden yaşanmış olaylar tekrar gündemlere gelecek. Savaşlar, aslanda hareket var, yeni ay var. Dedik ya olumlu olumsuz. E, patlamalar, ateşler, ateşe ateş, e, e, yaz günü sıcak, savaşlar, askerler, hepsi bunların vaki. Bunları zaten konuştuk. Yani e, e, yıllık şeyi anlatırken zaten anlatmıştım hepsini. Efendim Allah'a emanet olun. Oğlaklar çok uzun yıllar çok e, sıkıntı çektiler, yaşadılar. Ama o sıkıntılar da bitti biliyorsunuz. Plüton da gitti. Ee, şimdi Plüton başka yerlerde geziyor ve bu arada Plüton da hava kazalarına sebep oluyor. Ba- bakalım daha neler yaşayacağız. Yaşayalım görelim inşallah efendim. Allah'a emanet olun.